Bakanı da vatandaşları bazı ilaçları almaktan kaçınmaları konusunda uyardı. Konuyla ilgili bilgi almak üzere As TV muhabiri Seray Saygılıoğlu ve yanında bulunan Bursa Eczacı Odası Başkanı Okan Şahin'e bağlanıyoruz. Evet Seray, söz sende.
İrem Özyılmaz, dünyada yayılan koronavirüs salgını Türkiye'de de etkisini sürdürmeye devam ediyor. Uzmanlar bu konuda vatandaşları uyarıyor. Evde kalın, dışarı çıkmayın diye. Bununla ilgili kamu spotları oluşturuluyor, halk bilinçlendiriliyor. Aynı zamanda en son olarak da 65 yaş üstüne sınırlandırılma getirdi dışarı çıkmaması konusunda. Bu süreç etap etap ilerlerken vatandaşların kafasında da sorular ulaşıyor ve bu soruların cevaplarını bugün bu canlı yayında cevaplayacağız. Yanımda Eczacı Odası Başkanı Okan Şahin var. Öncelikle yayınımıza hoş geldiniz Sayın Şahin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Şimdi sorular var ve cevaplarını arıyor vatandaşlar. Kafalar karışık haliyle. Şimdi Fransız Sağlık Bakanı bir açıklama yaptı. Dedi ki ibuprofen diye bir madde var. Bu maddede bazı ilaçlarda bulunduğu için de koronavirüs salgınına yakalanan kişileri olumsuz etkiliyor. Dünya Sağlık Örgütü buna benzer açıklama yaptı. Sonra geri aldı. Siz bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Şimdi Avrupa'daki ilaçlarla ilgili Avrupa İlaç Ajansı diye bir kurum var. Bu kurumun yapmış olduğu çalışmalar var. İbuprofenle alakalı yapılan ilk çalışmalardaki çalışma ekibinin çok düşük olması, yani çok az kişiyle yapılması sebebiyle bu çalışmanın yeteri kadar güven vermediği için iptal ettiler. Ve daha sonrasında baktığınız zaman ibuprofenle alakalı şu anda Avrupa İlaç Ajansı ve zaten bununla ilgili Türkiye Eczacılar Birliği'nin sitesinde de var. Herhangi bir sıkıntı olmadığı ile alakalı vatandaşlarımızın hala gönül rahatlığıyla kullanabilecekleri ile alakalı açıklamalar yaptılar. Tabii bu ilaç tek değil kafalardaki soru işareti noktasında. Bir kısım tansiyon ilaçlarıyla alakalı da bu tarz çalışmalar ve ortalıkta söylentiler çıktı. Bununla ilgili de gerekli açıklamayı zaten Avrupa İlaç Ajansı yaptı ve bu tansiyon ilaçlarının da kullanılmasıyla alakalı herhangi bir sıkıntı olmadığını ve bunları vatandaşlarımızın gönül rahatlığıyla kullanmaya devam edebileceğini ilettiler.
Bir diğer merak edilen soru da şu. Biliyorsunuz toplumdan topluma giriyoruz ve hapşıran oluyor, öksüren oluyor ve bu koronavirüs salgını havada asılı kalıyor mu? Yani o şekilde bize bulaşır mı? Bu konuda neler diyeceksiniz?
Şimdi burada yapılmış bazı çalışmalar var tabii ki. Bu çalışmalar neticesinde koronavirüsün havada işte 30 dakika ile 3 saat arasında havada kalabildiğini bu çalışmalar gösteriyor. Şu anki çalışmalar bunlar. Tabii burada bizim vatandaşa sürekli evde kal, evde kal deme sebeplerimizden de birisi aslında bu. Baktığınız zaman İstemeden de olsa işte bir yere temas edebilirsiniz veya sizden önceki işte havada asılı kalmış bu havayla solumakla bunu alabilirsiniz. Vatandaşlarımızın bundan en güzel korunma şekli ne maske ne bir şey. Buradaki en doğru tercih evde kalmaları, zorunlu olmadıkça dışarı çıkmamaları. Zaten devletimiz de bununla alakalı kararları alıyor şu anda.
Bir de İçişleri Bakanı Süleyman Soylu dün bir açıklama yaptı. Maske stoğu yapanlar için gerekirse fabrikalarına bile el koyarız dediler. Siz bu konuda neler diyeceksiniz?
Şimdi biz zaten süreci başından beri bunu aslında söyledik. Hani birileri işte eczanelerin fahiş fiyat uyguladığıyla alakalı yanlış deklare ettiler. Ancak baktığınız zaman sürecin daha üretici kısmından eczaneye gelene kadar ki boyutunda zaten bu fiyatlar buralara çıktığı için maalesef eczanelerde yüksek fiyat karşımıza çıktı. Bunu da zaten bakanlıklarımıza ileterek gereğini yapmaları için bizler de elimizden geleni yaptık. Şu anki süreçte Sağlık Bakanlığımız, İçişleri Bakanlığı bununla ilgili girişimlerini tamamlamak üzereler. Bu süreçte işte maske fiyatlarının en optimum dereceye şu anda indirilmesi için çalışmalar sürüyor. Bununla alakalı da bir de özellikle bazı maskeler var. Bu bahsettiğimiz birçok aslında cerrahi maskeler kısmıydı. Bir de özellikli maskeler var. İşte bunlar N95, FFP3 statüsündeki maskeler. Bu maskelerin kullanımı halkımız tarafından aslında kullanılmasına gerek yok. Sağlık Bakanlığı'nın da açıkladığı üzere bu maskeleri sadece COVID pozitif, yani koronavirüs pozitif olarak çıkmış hastalar ile muhatap olan sağlık uzmanlarının kullanması gereken maskeler bunlar. Bu maskelerin de geçtiğimiz günlerde kullanımı ile ilgili reçete zorunluluğu geldi. Ki stoklarımızda yeterli miktarda maskeyi tutabilmek için, yanlış kullanımını engelleyebilmek için bu duyuru yapıldı. Halkımız bunu yanlış anladı. İşte bu maskelerle alakalı sanki Sosyal Güvenlik Kurumu ödeyecekmiş gibi algıladı. Halbuki öyle bir durum söz konusu değil şu an için. Sadece bu maskeleri normal halkımızın kullanmasının mümkün olduğunca önüne geçmek, sadece ihtiyacı olan kişilerin bu özellikli maskeleri kullanmasını sağlayabilmek için böyle bir önlem alındı.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Şahin'e ve burada sonlandırmak zorundayız. Biz de bir çağrıda bulunalım. Evde kal Türkiye diyelim. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın da dediği gibi evde hayat var ve tekrar sözü stüdyoya bırakalım.
Seray Saygılıoğlu ve Bursa Eczacı Odası Başkanı Okan Şahin'e aktardığı bilgiler için teşekkür ediyoruz. Bültenimizi şimdilik noktalıyoruz. Saat 15'te görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.